Bu bir cihan harbinden yorgun çıkmış, yok olma tehlikesiyle yüz yüze kalmış bir milletin yeniden ayağa kalkma hikayesidir. Toprağı vatan kılanların, uğruna düşenlerin, en zor günde artık hayal deneni gerçek kılanların tarihi yeniden yazdığı gündür.
Şu kızın yüzünden bir bok gözükmüyor ki ya.
Göğü kara bulut, vatan toprağına düşman, yürekleri hiç ağarmayacak gibi dursa, yabancı bir el karabasan gibi boğazımızı sarıp bizi nefessiz bırakmaya çalışsa da kaybetmediğimiz tek bir şey vardı. Onurumuz, bilmediğimiz tek bir şey vardı. Esaret. Ve inandığımız tek bir kişi vardı. O en kasvetli günde ilk adımı atandı. Üzerine ateşten gömleği getiren ya istiklal ya ölüm diyendi. Koca bir millet onunla, Gazi Mustafa Kemal'le başka yolu yok diyecek, memedeki bebesini, ocaktaki yemeğini bırakan, kanısını, atını, süngüsünü kapan, anaların hayır duasını alan, soluğu cephede alacak, bir 30 Ağustos günü Gazi Mustafa Kemal'le birlikte son sözü söyleyecekti. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Topçuların kulakları sağır eden sesi, süvarilerin tozuna dumanına karışmış, tarihin son muzaffer süvari alayı düşman cephesini korkusuzca yarmış, piyadeler süngü hücumuna kalkmış, düşman neye uğradığını şaşırmıştı. Artık tek bir emir her şeyi bitirmeye kadirdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Artık zafer gövdesini bu hayasızca akına siper edenlerindi. Ey vatan, ey memleket! Bir toprak parçasından çok daha fazlası. Bir araya geldiğimiz, gülüp eğlendiğimiz, uğruna dertlendiğimiz, gurur kaynağımız, dünyada ait olduğumuz tek yer. O koca elimiz. Seni nice mücadeleyle, nice gözyaşıyla, alın teriyle, emekle kazandık, yücelttik. Çünkü sen bizim geçmişimiz, sen bizim geleceğimiz, Atatürk'ün bize en büyük emaneti, sen bizim en büyük zaferimizsin.